Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. SRC sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Çok çok önemli yine sınav sorularıyla beraberiz. Daha önce sınavlarda çıkmış, sizlere de çıkacak sınav soruları. SRC 2'den özellikle arkadaşlar, SRC 1'den, SRC 3'ten, SRC 4'ten de çıkabilecek sınav soruları. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. Ve SRC açıklamasından sonra sorulara başlayalım. SRC Karayolu Taşıma Yönetmeliği kapsamında faaliyet gösteren tüm sürücülerin alması gereken mesleki yeterlilik belgesidir SRC. Bildiğiniz gibi SRC 5 çeşit. SRC 1 uluslararası yolcu taşımacılığı yapacakların alması gereken belgedir. SRC 2 yurt içi yolcu taşımacılığı. SRC 1'i alanlar SRC 2'yi almış sayılıyor. Yani muaf sayılıyor arkadaşlar. SRC 3 uluslararası yük kargo taşımacılığı. SRC 4 yurt içi yük kargo taşımacılığı. SRC 3'ü alanlar SRC 4'ü almış sayılıyor. SRC 5 ise tehlikeli madde taşımacılığı belgesidir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere gurur tablomuzdan bir öğrencimizin mesajını geldiği gibi okuyorum, paylaşıyorum. Evet, gurur tablomuzda yıldız öğrenciler. Tabi sizler de birer yıldızsınız. Mesajlarınızı bizim kanalımıza paylaşırsanız mutlaka okuyacağım arkadaşlar. Sıra geldikçe gurur tablomuzdaki öğrencilerin mesajlarını okumaya devam ediyorum. Bugün Cüneyt Akçay'ın mesajını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hocam merhaba. 28'indeki sınava sizin videolarınızdan sadece 3 tanesini izleyerek girdim. Daha önceki sınavda kaldım. Bakın. Evet. Ama 28'inde yapılan SRC 1 sınavından 88, uygulamadan 3'te 3 yaptım, 100 aldım ve geçtim. Sizin sayenizde Allah razı olsun hocam. Kamu işim vardı ve belgem olmadan giremiyordum. Bakın, birilerinin işe girmesine de vesile olduysak ne mutlu bize. Sayenizde geçtim ve işbaşı yaptım. Hayırlı olsun Cüneyt. Yeni işin. Herkese sizi tavsiye ediyorum. Her şey için teşekkürler. Kocaeli'den sevgiler, saygılar. Evet, biz de başkentten Kocaeli'ye selamlar yolluyoruz. Nedim Şeker Akademi ailesi olarak da tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. Yeni işinde bu arada tekrar hayırlı olsun diyelim ve sorularımıza geçelim Cüneyt. Evet.
Birinci sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de iş sağlığı ve güvenliği ile doğrudan ilgili kurum ve kuruluşlardan biri değildir? A. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, B. Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı, C. Milli Savunma Bakanlığı, D. İçişleri Bakanlığı. Evet, burada ne diyor arkadaşlar? Türkiye'de iş sağlığı ve güvenliği ile doğrudan ilgili kurum ve kuruluşlardan biri değildir. Tabii ki Milli Savunma Bakanlığı'dır. Doğru cevap Ceyhan seçeneği. Arkadaşlar bakın, bu soru tüm SRC'lerde gelir. Bilginiz olsun. Hemen 2'ye geçelim. İkinci soru şöyle. Aşağıdakilerden hangisi genel istatistikler doğrultusunda trafik kazalarına neden olan en büyük faktördür? Evet, trafik kazalarına neden olan en büyük faktörü sormuş bakın. A. Araç donanımının eksik olması. B. Yolların kötü olması. C. İnsan faktörü ve beceri eksikliği. D. Cezaların yetersiz olması. Tabi trafik kazalarının %98'i, %99 diyebiliriz arkadaşlar, İnsandan kaynaklıdır. Bakın, insanlardan kaynaklı. Değil mi? Yani insan faktörü birinci derecededir. Bakın, yol faktörü de vardır ama sıfır noktalardadır. Esas önemli olan trafik kazalarının en büyük nedeni nedir? İnsan faktöründen kaynaklıdır. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Yine tüm SRC belgelerinde gelir. Hemen 3'e geçelim. Yüksek şiddetle gürültüye maruz kalan kişide ne oluşur? A. Göz kızarıklığı. B. İşitme kaybı. C. Mide krampı. D. Konuşma zorluğu. Yüksek şiddette gürültüye maruz kalan kişide ne olur? Tabii ki işitme kaybı, değil mi? Cevap Bursa seçeneğidir. Dördüncü sorumuz, trafik kazalarında olay yerine ışıklı işaret veya yansıtıcı konmanın amacı nedir? A. Yardım istemek. B. Çok sayıda yaralının olduğunu bildirmek. C. Diğer sürücülerin dikkatini çekerek uyarmak. D. Kazanın sadece maddi hasar olduğunu bildirmek. Trafik kazalarında olay yerine ışıklı işaret yansıtıcı konmanın esas nedeni nedir? Değil mi arkadaşlar? Sağa sola dönerken sinyal vermek gibidir. Yani sağa sola dönüyorsunuz, bir farkındalık oluşturuyorsunuz, değil mi? Sinyalinizi vererek burada da diğer sürücülerin dikkatini çekerek ne yapmak? Uyarmak, trafik kazasına sebep olmamalarını sağlamaktır. Yine bakın bu soruda SRC'de bakın arkadaşlar, SRC 1, 2, 3 ve 4 sınavlarında ortak sınav sorusu. Evet. Hemen 5'e geçelim. Aşağıdaki haritalardan hangisi büyük ölçekli haritadır? 1 bölü 1 milyon ölçekli dünya haritası, 1 bölü 500 bin ölçekli Avrupa haritası, 1 bölü 300 bin ölçekli Türkiye haritası, 1 bölü 100 bin ölçekli Ankara haritası. Arkadaşlar büyük ölçekli bakın. Ölçekli harita burada 1 bölü 100 bin ölçekli Ankara haritasıdır. Cevabımız Denizli seçeneğidir. Altıncı sorumuza bakalım. Ticari araç sürücüsü aracı sefere hazırlarken aşağıdaki iş öncesi hazırlık aşamalarından hangisini yapmak zorunda değildir? A. Araç lastiklerinin üzerinde patlak, kesik veya balon olup olmadığını kontrol eder. Varsa aksaklıkları giderir. Tabii ki yapması gerekiyor. B. Aracın motor kaputunu açarak yağ ve su seviyesini kontrol eder. Varsa eksiklikleri tamamlar. C. Kilometre sayacı kontrol edilir. D. Araç lastiklerinin diş derinliklerini ve hava basıncını kontrol eder. Basınç yeterli değilse hava basıncının yeterli seviyeye çıkarılmasını sağlar. Tabii ki arkadaşlar burada iş öncesi hazırlık aşamalarından kilometre sayacını kontrol etmeye gerek nedir? Yoktur değil mi? Evet, tabii ki yine Ceyhan seçeneğidir cevabımız. Tüm SRC'lerde gelir. Bakın 7. sorumuz yine aynı şekilde şekildeki trafik işaretinin anlamını sormuşlar. 3.50'yi gösteriyor. A. Yükseklik anlamında gabari sınırlaması. B. Genişlik anlamında gabari sınırlaması. C. Kamyon giremez levhası. D. Uzunluk anlamında gabari sınırlaması. Dikkat ederseniz 3.50 nedir? Yükseklik gabarisini bize verir. Gabari nedir? Yükseklik, uzunluk, genişlik ölçüleri bize gabariyi verir. Evet, burada da yükseklik gabarisini sormuşlar. Köprülerin ayaklarında mutlaka görürsünüz arkadaşlar. Yine ortak sınav sorularından, trafik tanzim işaretlerinden. 8. sorumuz yine ortak bir soru. İlk yardımın temel uygulamaları hangisinde düzgün sıralanmıştır? A. Kurtarma, koruma, bildirme. B. Koruma, kurtarma, bildirme.
C. Koruma, bildirme, kurtarma. D. Bildirme, koruma, kurtarma. İlk yardımın temel uygulamaları öncelikle kaza olduğu zaman arkadaşlar ilk yapmamız gereken kaza mahallini, kaza yerini koruma altına almaktır. Esas amaç. Daha sonra kaza yerini koruma altına aldıktan sonra kaza yerindeki duruma göre bildirim yapacağız. Ve en son kurtarmaya geçeceğiz. Temel yaşam desteği, 30 kalp masajı, kurtarıcı nefes şeklinde cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Evet, tüm ortak sorular arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi 4925 sayılı Karayolu Taşıma Kanunu'nun kapsamı içerisinde yer alır? Bakın, taşıma kanunu kapsamı içerisinde. A. Özel otomobillerle ve bunların römorklarıyla yapılan taşımalar. B. Ambulans. C. Karayolunda motorlu taşıtlarla yapılan yolcu taşımacılığı. D. Naklen yayın aracı. Evet, bakın. Karayolu Taşıma Kanunu kapsamı içerisinde yer alır diyor. Tabii ki karayolunda motorlu taşıtlarla yapılan yolcu taşımaları nedir? Karayolu Taşıma Kanunu kapsamı içerisinde yolcu taşımak zorundadır. Ceyhan seçeneği doğru cevap. 10. sorumuz, artan hız sonucunda sürücünün görüş açısının düşmesiyle çevrenin tam olarak algılanmamasına ne ad verilir? A. Beden koordinasyon değişimi. B. Görüş keskinliği. C. Görüş düşüşü. D. Hız körlüğü. Arkadaşlar, hızınız ne kadar çok artarsa karayollarında cisimleri görmeniz de o oranda nedir? Daralır, yani azalır. Biz buna ne diyoruz? Tabii ki hız körlüğü diyoruz. Görüş açısının düşmesi, daralması, karşıdaki cisimlerin azalması. Yani insan düşünün, bir insanı görebiliyorsunuz. Hızınızı arttıkça belki sadece bacak kısmını görebilirsiniz. Evet, hız körlüğü arkadaşlar. Denizli seçeneği doğru cevap. 11. sorumuz şöyle 1, 2, 3 şeklinde verilmiş. Diyor ki hangilerinde dönüş ışıklarının kullanılması zorunludur? 1. Şerit değiştirmelerde. 2. Sağa ve sola dönüşlerde. 3. Bir aracın geçilmesi esnasında dönüş ışıklarının kullanılması, yani sinyallerin verilmesi değil mi? Her üçünde de ne yapmak zorundayız? İşaretlerimizi vermek zorundayız. Evet, 11. sorumuz Deniz seçeneği dedikten sonra Tabii tüm SRC ortak soruları. Karayolu Taşıma Yönetmeliği kapsamındaki taşımacılıkla ilgili faaliyetlerin yapılabilmesi için alınması zorunlu olan belgenin adı nedir? A. Yetki belgesi, B. Onay belgesi, C. Taşıt kartı, D. Yönetmelikte belirtilmiş olan sayıda ÜDY veya ODY belgesi. Tabii ki burada arkadaşlar neden bahsetmiş? Karayolu Taşıma Yönetmeliği kapsamında taşımacılıkla ilgili faaliyetlerin yapılabilmesi için ne alınması gerekiyor? Bir yetki belgesi alınması gerekiyor. Cevabımız Adana seçeneğidir. Yetki belgelerinin süresi de 5 yıldır. Hemen 13. soruya geçelim. 13. sorumuz turnikeden gelmiş. Bakın sık sık sınavda geliyor. İlk yardımda turnike uygulaması nedir? A. Kanama yerine gazlı bezle basınç uygulanması. B. Kanayan yer ile kalp arasındaki tek kemik üzerinden sıkma bağı uygulanarak kanama durdurma yöntemidir. C. Kanayan yerin alt kısmına basınç uygulayarak kanama durdurma yöntemidir. D. Kişinin kanama bölgesini kalp seviyesinden yukarı kaldırarak kalbin kanama bölgesine olan basıncını azaltma yöntemidir. Tabi arkadaşlar turnike demek kanayan yeri, değil mi? Kalp arasındaki tek kemik üzerinden sıkma bağı uygulayarak kanama durdurma yöntemidir. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Tabi turnikede tüm SRC'lerde ortak sınav sorusudur arkadaşlar. 14. sorumuz aşağıdakilerden hangisi şoförlerde aranacak nitelik ve şartlardan biri değildir? A. Taşıtın niteliğine uygun sürücü belgesine sahip olması. B. İlgili mevzuatın öngördüğü mesleki yeterlilik belgesine sahip olmaları. C. Büyük otobüs kullananların 26 yaşından gün almış olmaları. D. 68 yaşından gün almamış olmaları. Evet arkadaşlar, burada verilenlere göre cevabımız Denizli seçeneğidir. 68 yaş değil 66 yaşından gün almamış olmaları gerekmektedir. Evet. Hemen 15. sorumuz banko sınav sorularından. Yapılan tespit sonucunda belirlenen limitlerin üzerinde alkol aldığı 3. defa tespit edilen sürücülerin sürücü belgeleri ne kadar süreyle geçici olarak geri alınır? 6 ay, 1 yıl, 2 yıl, 5 yıl. Alkol 3. defa dediği için arkadaşlar 5 yıldır. Cevabımız Denizli seçeneği. Birinci defada 6 ay, ikinci defada 2 yıl, üçüncü defada 5 yıldır.
Evet arkadaşlar, bu sorular üyelere özel olarak hazırlanıyor. Biz ilk gösterim yaptıktan sonra bu soruları da üyelere özel yapacağız. 16. sorumuz şöyle. Motorla vites kutusu arasındaki irtibatı keserek vites değiştirme olanağı sağlayan güç aktarma organı hangisidir? Debriyaj, vites kutusu, şaft, diferansiyel. Tabii ki neden bahsetmiş? Debriyajdan bahsetmiş. Cevabımız Adana seçeneğidir. 17'ye geçelim. 20 soru çözeceğiz. 20 artı 1 pardon. 17 sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi takograf cihazı bulundurmak zorunda olan araç türleridir? A. Belediyeye ait araçlar. B. Özel otomobiller. C. Romork ve yarı romorklar. D. Kamyon, çekici ve otobüs. Takograf cihazı bulundurmak zorunda olan araçlar hangileridir arkadaşlar? Kamyon, çekici ve otobüstür. Cevabımız Denizli seçeneğidir. Ve takograf cihazı bulundurma zorunlu olan araçlar kamyon, çekici ve otobüstür arkadaşlar. Tabii ki takograf cihazları kayıtları taşıtlarda bir ay, iş yerlerinde yani şirketlerde 5 yıl saklanması gerekiyor. Bu da sınavlarda soru olarak gelir. Buna da dikkat edelim. Evet, tüm SRC'lerde gelir arkadaşlar. Hemen 18. sorumuza geçelim. Tehlikeli madde taşıyan aracın yerleşim yeri içindeki azami hızı saatte kaç kilometredir? 30, 50, 70 ve 80 şeklinde verilmiş. Yerleşim yeri içerisindeki hızını sormuşlar. Tabii yerleşim yeri içerisindeki hızı tehlikeli maddeler nedir arkadaşlar? 30'dur. Adana seçeneği doğru cevap. 19. soru, viraj alımında genelde yapılan en önemli hata nedir? Bakın tüm SRC'lerde gelir. Yolu iyi gözlemlememek. B. Hatalı sollama yapmak. C. Viraja fazla hızlı girip fren kullanma mecburiyetinde kalmak. D. Öndeki aracı yakından takip etmek. Tabii ki viraj alımında en önemli hatalardan birisi viraja girerken hızı azaltmamak, değil mi arkadaşlar? Bakın hızı kesinlikle azaltmamız gerekiyor. Hızlı girmememiz gerekiyor. Orada fren yapmaya kalkarsanız Allah korusun takla atabilirsiniz. Onun için burada cevabımız Ceyhan seçeneğidir. 20. sorumuz gelsin. Konvoy halinde yavaş seyreden araçların arasındaki mesafe en az ne kadar olmalıdır? A. İntikal mesafesi kadar. B. Fren mesafesi kadar. C. Duruş mesafesi kadar. D. Takip mesafesi kadar. Tabii ki takip mesafesi kadar olması gerekiyor. Denizli seçeneği doğru cevap.
Daha önce atmış olduğum arkadaşlar SRC 1, 2, 3, 4'ten yazılı ve uygulama sorularını mutlaka çözün. Özellikle üyelere özel soruları çözün. 90-100 alın geçin. Son sorumuz arkadaşlar. Görüntüde görmüş olduğunuz araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Bakın bu aynı zamanda görsel sınav sorusudur. Joker soru olarak aldık. Hemen bakalım kavşakta neler var? Ambulans, itfaiye, polis ve iş makinesi var. Evet arkadaşlar, öncelikle birinci derecede birinci sırada ambulans geçmesi gerekiyor. Sonra itfaiye, daha sonra polis, daha sonra da iş makinesi geçer. Unutulmamalıdır ki bakın arkadaşlar, böyle bir durumda eğer geçiş üstünlüğüne sahip araçlar sıralamasını sorarlarsa ikinci sırada itfaiyeyi değil organ nakli aracını sıralayacağız. Unutmayalım. Birinci sırada burada verilenlerde ambulans, itfaiye, polis, iş makinesidir. Burada verilen sıralama tabii ki Bursa seçeneği doğru cevap. Evet arkadaşlar, hepinize başarılar diliyorum. SRC 1, 2, 3, 4, 5'te tek adres kanallarımız. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımızı arkadaşlarınıza önerirseniz onlar da faydalansın. Tüm Türkiye faydalansın. %100 bakın arkadaşlar. SRC 1, 2, 3, 4, 5'ten 2022'de 2023 yıllarında yazılı ve uygulamada garanti. Bakın arkadaşlar, garanti. Dikkatli çalışın. Hem yazılıdan hem uygulamadan kalmanız mümkün değil. Tüm sorular kanalımızdan çıkıyor çünkü dikkatli çalışırsanız düşük not almak mucize. Son zamanlarda gelen mesajlardan anlaşılıyor ki arkadaşlar, bütün arkadaşlarımız sınıflarında birinci oluyorlar. Sizler de birinci olabilirsiniz. Evet, tekrar başarılar diliyoruz. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.